Evet, gördüğünüz gibi çalışmalar devam. Hazırlıklar. Oğlum Burak Ünal her yerde olduğu gibi burada da yanımda. Gördüğünüz gibi
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hazırladığı Sosyal Eylem Planı'yla şiddete maruz kalan kadınlar daha da güçlendirildi.
hazırlıklar yapılıyor. Buralar hazır. Sobamız yanıyor.
Şiddete maruz kadınlara esnek, yarı zamanlı ve uzaktan çalışma imkanları sunulacak.
Yarın da böyle olacak. Her taraf hazır. Gelen misafirlerimizi burada güzel bir şekilde ağırlamayı düşünüyoruz.
İmzalanacak yeni protokollerle kadınlara iş başı eğitimi, kreş ve ulaşım.
Dışarıda kan verilirken burada da artık formlar doldurulur. Maksatımız güzel bir hizmet alabilsinler. Burada faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah da çok güzel faydalı bir şeylere vesile olmuş olacağız. Gördüğünüz gibi bunlar da bizim nacizane gelenler için hayra ortak olmak adına, yani hem maddi hem manevi Kızılay'a elimizden gelen desteği sağlamış olalım. Bu kan çünkü tüm herkes için lazım olan bir şey. Bugün başkasına, yarın sizlere, öbür gün bizlere. Bu kan hastanelerde her zaman talep ediliyor. Kızılay'da o an muhakkak o kanı hemen hastaneye veriyor. Bu sizin evladınıza, eşinize, annenize, babanıza da olur. Başkasına da olur, bize de olur. Yani bu böyle olacak, devamlı da olacak. Kızılay'ın da kan stok yerlerinin muhakkak tekrar dolması lazım. Bir gün sizin de ihtiyacınız olduğunu tekrar aradığınızda kan bulabilmeniz lazım. Yani hastane Kızılay'dan talep ediyor. Kızılay o kanı gönderiyor ama Kızılay'ın deposu boşaldığı an bir daha lazım olduğunda Kızılay nasıl gönderecek? Taze kan ihtiyacı var. İşte bunun da bu şekilde bizlerin destek olmamız lazım. Kızılay'ın ihtiyacı için elimizden geleni yapmamız lazım. Evet, bizler de böyle elimizden gelen desteği yapmaya çalışıyoruz. Bir sivil toplum, biz bir derneğiz, sivil toplum kuruluşuyuz. Dernekler neye yarar? Böyle her türlü bu şekilde işlere yarar. yarar. İnsanların düğününde faydamız dokunur.
Oran iki bin yirmi dörtte yüzde kırk sekiz olarak gerçekleşti.
Masa sandalye temini yapılır.
Bu durum uluslararası yaşlanması anlamına geliyor.
Derneklere üye olmak o yüzden önemlidir.
Uzmanlar doğum oranının artması için çalışan annelerin desteklenmesi, anne ve baba adaylarının eğitilmesi gerekiyor dedi.
Sandalyeler verilir. Düğününde, cenazesinde, asker eğlencesinde ya da Kur'an okutacaktır, gelir böyle dernekte ücretsiz bir şekilde Kur'anlarını okuturlar.
Sağlık hizmetlerinde Bakan Anneleri kolaylaştı, eğitim düzeyi yükseldi.
Biz böyle dernek olarak o yüzden tüm üyelerimize elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz.
Buna bağlı olarak hayat süresi de uzadı.
Herkesi de derneklere sahip çıkmaya da bekliyoruz.
Ancak doğum oranlarında aynı yönde artış.
Evet, görüşmek üzere.